Evet, akrep nedir? Akrep bir kere kontrolcüdür. Akrep bir kere ketumdur. Yani bir gizli kutu var. Anne çözebilene de. <laughs> Anneler her türlü çözer, o ayrı. Ama mesela akrepler de akrep bebekli. Bebekken ama biraz daha böyle büyüdüğünde, hani düşünün ki anaokulu çağına gelmiş, bir şey olmuş okulda. Ne oldu diye sorduğunda o bana bunu yaptı, öyle oldu, böyle oldu anlatmaz. Bir şey olmadı der, geçer. Çünkü neden? Üzülmüştür, kırılmıştır belki. Yani o güçsüz tarafını göstermek istemeyebilir. O yüzden akrep bebeği ise anlattığının dışında başka bir şeyler daha var.
Hmm.
Onu konuşturman lazım, keşfetmen lazım, içeriye girmen lazım. Bunun için de sen onu büyük bir insan gibi düşünüp ona paylaşıyor olmuş olman lazım ki o da sana içini açabilsin demek. Çünkü işte daha çok şimdi ben böyle söyleyeceğim, üzülecekler, kırılacak annem diye bazen annesi üzülmesin diye bile anlatmayabilir ya da kendini güçsüz göstermemek için anlatmayabilir.
Evet,
Daha çok kendi içinde yaşadığı için onlarla böyle büyük insan gibi o oldu, bu oldu, sana ne oldu diye hani böyle daha çok iletişimle içerisini çıkartabilmemiz gerekiyor. Çok önemli kesinlikle. Akrepler hisleri çok güçlüdür. Altıncı hisleri, sezgileri, algıları güçlüdür. Yani bu an bulunduğu bu ortamda olmak istemiyorsa oldurmayın.
oldu.
O Mine'yi sevmediyse, Mine'den hoşlanmıyorsa Mine ile onun arasını yapmaya ya da Mine ile zaman geçirmeye zorlamayın.
Zorlamayalım.
Zorlamayın. Yani o Mine'den hoşlanmadıysa eğer Mine ile görüşmemesi daha iyi ya da oraya gitmek istemiyorsa o istemiyorsa istemiyordur. Yani bunu kabul etmemiz gerekiyor. O kendi içindeki o sezgi ve algıları çok güçlü olduğu için gerçekten o ters etki yapar. Ona o anlamda saygı duymamız gerekiyor.
Hı.
Güven çok önemlidir ama yine söylüyorum, bir akrep bebeğiniz varsa bu daha çocuk, o daha anlamaz psikoloji kesinlikle yaklaşmayıp kaç yaşında olursa olsun sen ona anlayabileceği dilde her şeyi paylaşırsan onun o güven tarafını açarsın.
Açalım. Güzel.